Otoimmün hastalık tanınız var ama hiçbir şikayetiniz yok. İlaç kullanıyorsunuz veya kullanmıyorsunuz. Bu ne anlama gelir? Öncelikle otoimmün hastalıklarda bağışıklık sisteminin kendi vücudunuza saldırması söz konusu. Ve bu saldırıyı devam ettirmek isteyen lenfositler olduğu gibi bu saldırıyı durdurmak isteyen lenfositler de var. Bunlara düzenleyici T hücreler deniyor. Saldırıya devam etmek isteyen hücreler bu düzenleyici T hücreler sayesinde kontrol altında tutulabiliyor. Ve yıllar içerisinde sizin de bildiğiniz gibi immün baskılayıcı ilaçların kullanımı her geçen gün artabiliyor. Bu saldırıya devam etmek isteyen hücreleri kontrol altında tutmak günden güne zorlaşıyor. Ve en son düzenleyici hücrelerin sayısı belli bir seviyenin altına indiğinde artık hastalık durdurulamaz bir hal alıyor ve progresif seyirli, yani sürekli ilerleyen ve vücudunuza olabilecek en yüksek zararları veren bir evreye giriyor. Bu yüzden tabii ki şu anda hiçbir şikayetiniz olmasa da bu aşamada kontrol altına almak çok daha doğru ve çok daha gerekli.